Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar.
Forever, figures of feelings together. Those three words.
Biliyorsunuz ki Emir'in geçen hafta doğum günüydü, pazar günü. O yüzden bir sürü, burada bakın, bir sürü balonları var. Ama biz o balonları patlatmak istiyoruz. Emir, sen de patlatmak istiyor musun? <laughs> Evet, çünkü zamanla zaten havası sönecek ve orada boş boşuna havası sönüp inmiş olacak. Ama bir dakika, sen korkmuyor musun balon patlatmaktan? Ama patlar. Bak geçen kuzenlerin patlatamadı. Ya gözüne gelirse? Gelmez mi? Tamam, sen patlat o zaman ama biraz uzaktan patlat, çok yaklaşmadan patlat, olur mu? Al bununla patlatabilirsin, bu iğneyle. Bak burasıyla, tamam mı? Dikkatli tut. İleride. Heh. Ay ben çok korkuyorum. <laughs> Ben çok korkuyorum. Hadi patlat, tamam. Emir şimdi pembe renkli balonu patlatacak. Patlat patlat, korkma. Ama bana çok yaklaştırıyorsun. <laughs> Biraz uzakta yerde patlat hadi. Birazcık yerde patlat. Böyle batır patlat. Olur mu? Hadi patlat bakalım, nasıl patlatacaksın? Sabahtan beri ağlıyorsun balonları patlatmak istiyorum diye. Şimdi korktun mu? Ama korkma, patlatabilirsin hadi. Bekliyorum seni. <laughs> Onu mu patlatacaksın? Tamam hadi patlat. Bastır. Patlar o zaten. Bastır bastır, korkma. <laughs> Ver ben yapayım hadi. Bak bir tane yapayım ben sana, gör, tamam mı? <laughs> Patladı ya. Ay çok ses çıkıyor ama bunlardan Emir. Evet, mavi balonumuz patladı. Evet, çünkü bunların hepsi bakın kırmızı balonumuzun bile renk şeyi gitmiş birazcık, kocamandı. Şu mavi kadar büyüktü ama küçücük kaldı. Ama bunlardan çok ses çıkıyor. O çok çok ses çıkar ondan Emir. Uzaktan patlat. Korkuyorum. <laughs> Ben korkuyorum ama. Al hadi uzaktan patlat. Yeşili patlat. Bak orada kenarda var ya. Bak şurada bir tane var ya şurada. Şurada. Onu patlat. Tamam onu patlat. Fark etmez.
Patlat, havada patlatabilirsin hadi. Ben tutayım. Tut. Getir bakalım iğnenin ucunu. Bak iğnenin ucu şurada. Aa, patladı. Getir bakalım kırmızı balonumuzu. Bak bundan fazla ses çıkmadı Emir. Bundan fazla ses çıkmadı. Evet, al bunu hadi. Diğerlerini de patlat. Hadi bakalım şu küçük pembeyi patlat. Ya da maviyi patlat al. Patlat, bir şey olmaz hadi al. Hadi uzaktan patlatabilirsin hadi oğlum. Ama daha sepetin içinde bir sürü balon var. Ne yapacağız? Sepetin içinde bir sürü balon var. O patlamaz. O patlayamaz. Evet. Hadi patlat bir tanesini lütfen. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak bu çok büyük bir balon. Bundan çok ses çıkar. İçinde çok hava var çünkü. Diğerlerinden patlatmaya çalış. Hadi bakalım patlat. <laughs> Ver bana, tamam. Ben patlatıyorum. Çek elini. Bak bu kadar. Gördün mü? Al. Hadi diğerini de sen patlat çabuk. Sen patlat hadi. Evet, bu da kedilerimiz. Kedili bir şeyimiz bu. Getir balon getir, ben patlatayım o zaman. Burada mı patlatalım? Getir o zaman balon. Hadi getir, sırayla patlatalım. Aa. Hadi bir tane daha getir. <clears throat> Bir tane daha getir. Koy buraya. Bir tane daha getir. Bu mavi balon patladı. Şimdi açık, açık mavi balonumuzu patlatacağız. Aa, bu da patladı. Şimdi başka balon getir bana. Tamam, pembe de olur. Aa. <laughs> Başka renk getir.
Aa. <laughs> Aa. Getir bakalım. Başka balon getir. Şimdi sıra en büyük balonumuzda. Getir patlatalım. Sarı balon. Getir bakalım. Getir. <laughs> Kaçtı elimizden. <laughs> Şimdi başka balon getir. Yetişebilir misin? Getir. Tam başka getir. O büyük birazcık. Arkadaşlar görüyorsunuz balonları patlattıkça çoğalıyor balonlar. Ama nasıl olur bu? Biz daha demin bir sürü balon patlattık ama yine bir sürü balon çıktı. Şimdi onları da patlatalım. Aa. <laughs> Aa. Şimdi başka balon. <laughs> Başka balon. Evet, bu balon da patladı. Ama bunları senin yapman lazım. Bunları senin yapman lazım ama. Al sen yap bir tane de. Evet, bir sürü balonu patlattık Emir. Şimdi bir tane daha. Evet, başka. Evet, gördüğünüz gibi yine arkadaşlar balonlarımız çoğaldı. Bunları da patlatmamız lazım. Ama yaklaşıyor çok fazla. <laughs> Başka? Bir tane sarı balon. Başka? Beyaz balon. Dediğim gibi gerçekten çok balon var. Başka? Şu iki tane büyük kalsın. Bir de içeride 5-6 tane var. Onlar kalsın. Aa, patladı hepsi.
Aa, bu fazla patlamadı. Aa, hepsi patladı. Burada bir sürü rengarenk balon var. Aa, bir tane kalmış. Bunu patlatmamız lazım. Aa. <laughs> İnanamıyorum. Çok patladı bu sefer. Bu iki balon kalsın bence Emir. Başka balon yok. İçeride var bir de. 5-6 tane. Onlar kalsın. Bunları mecbur patlatmamız lazımdı. Eğlendin mi? Ben de çok eğlendim. Başka balon patlatmada görüşürüz o zaman arkadaşlar. El sallayalım arkadaşlara. Hoşça kalın çocuklar.